Zahmet. Biliyorum da. He, iyi olması zahmet.
Önemli olan da zor işi başarmak.
Ha, vallahi İnşallah, inşallah.
ama beraber başaracağız. Ben yedim daha önce.
Cebrail etke selam ekane Muhammed Mustafa.
Helalleşmeden söz ettik. Toplum olarak helalleşmek zorundayız. Sıkıntılarımız var mı? Var, evet. Diyarbakır yaşadım, evet Diyarbakır çok yaşadım. Bu bölge yaşadım büyük sıkıntılar, evet bu bölge büyük sıkıntılar yaşadı. Diyarbakır hapishanesindeki işkenceler unutuldu mu? Unutulmadı. Oradaki insanlarla bizim helalleşmemiz lazım. Evet, helalleşmemiz lazım. Bunu yapmazsak barışamayız arkadaşlar. Diyarbakır hapishanesinin de insan hakları müzesine dönüştürülmesi lazım. Ülkenin kaderini değiştirecek olanlar sizlersiniz. 6 milyon 300 bin genç ilk kez sandığa gidecek ve oy kullanacak. 6 milyon 300 bin genç Türkiye'nin kaderini değiştirecek. 6 milyon 300 bin genç işsizlikten yakınıyorsa oyunun rengini değiştirecek. 6 milyon 300 bin genç bu memlekette huzur istiyorsa oyunun rengini değiştirecek. 6 milyon 300 bin genç evlerde huzur olsun diyorsa oyunun rengini değiştirecek. Türkiye'nin kaderini değiştirecek olan 6 milyon 300 bin genç ilk kez sandığa gidecekler ve ilk kez bir siyasi partiye oy verecekler.